Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sunar.
Herkese günaydın. Ben medikal estetik hekimi Dr. Nuri Atbinici. Bugün size daha önce bahsettiğim mezoterapilerle ilgili bilgiler vereceğim. Mezoterapilerde ne kullanıyoruz? Kolajen kullanıyoruz. Özellikle kolajen etkilerinden size bahsedeceğim. Kolajen özellikle yüzde lift etkisi arıyorsak bunun için çok önemli bir komponent. Kolajen nedir? Önce size bundan bahsedeyim. Kolajen bir amino asittir. Aynı zamanda proteindir. Bir protein molekülüdür. Özellikle yüzdeki etkisine bakacak olursak yapıştırıcı ve bağdaştırıcı özelliği vardır. Yapıştırıcı özelliğiyle ciltte gerçekten ince akordeon çizgilerinin kaybolmasında, yüzde lift etkisinde ve parlaklığı sağlamak için kolajen uyguluyoruz. Kolajen özellikle vücudumuzda birçok bölgede bulunuyor. Özellikle kemikte, tendonda, özellikle eklem sıvısında yoğun miktarda bulunmakta. Aynı zamanda gözde bulunmakta. Ciltte özellikle kolajen bulunuyor. Bu kolajen bir zamanla azalma gösterir. Bugün size kolajen etkilerinden bahsettim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.